Fındıklar selamünaleyküm, ne ördük lan? Arkadaşlar bugün biz İstanbul'a gidiyoruz. O yüzden arkadaşlar ben istedim ki siz de bizimle gelin, yolculuğumuzu tanık edin arkadaşlar. Beraber yol çekelim. Nasıl fikir? Geç. Gel lan gel lan gel lan. Evet arkadaşlar bugün ben ve Emoş İstanbul'a gidiyor. Bu çocuğu bir tek aldığı için gelemiyor. <laughs> Sanırım geç kaldık. Vallahi sıçtık herhalde. Otobüs gelmiyor. Otobüs çok sıkıntılı. Zaten biraz da morali bozuk. O da gelemiyor ya.
Yeter sana ha biraz.
Sana araba diye sürer vites diye atarım ha.
Ben İstanbul'a gidiyorum.
İstanbul! Arkadaşlar ilk inşallah biri alır ya. Oğlum çok geç kaldık. on dakika var otobüs ha. Biri alsın dayıcım lütfen. Rica ediyorum. Lütfen. Tanıyan da yok bizi kardeş. Unutulduk mu yoksa? Abi lütfen. Sıkıntı. Arkadaşlar bindik de. Umarım yetişiriz. Ama şu an bir sıkıntı yok yani. Sence Emre? Bence biraz.
Çok iyi, çok iyi.
Bismillah. Emre yiyin lan. Aman dayım.
Hayır, hepinizin halledeceğim. Dur ben ineyim. Durun abi.
Sıra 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 sıra. Geç dayım. Arkadaşlar yürüyün gençler. Hadi beyler gidiyoruz be oğlum. Arkadaşlar otogara vardık. Zaten Aksaray'dan bir ucu bir ucu on dakika oğlum. Neye varamıyor hayırdır ya. Otobüsümüz şu an bence peronda bizi bekliyor.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Heyecanlı mısın kardeşim?
Çok.
Ne kadar heyecanlısın?
Yemin ederim çok heyecanlıyım.
Ben de çok korkuyorum.
İstanbul'u hiç görmedim de arkadaşlar.
Hayda. Oğlum saat kaç lan? Otobüsün gelmesi lazım. Koydun lan. Nereye koydun? Oğlum sakın ağlama ha.
Biro, ağlama biro.
Güçlü kal lan. Güçlü kal lan çocuğu.
Çok üzülüyorum.
Bakacak. Emre. Ağlama lan. Ağlamayayım oğlum. Geleceğim lan yine. Takılıp takılıp geleceğim lan. Arkadaşlar biz otursak. E sen nasıl?
İyi sağ olasın.
Ağlama abi. Ağlama lan.
Hadi biro bay bay hadi.
Allah. Arkadaşlar çok korkuyorum. İlk defa gidiyorum ee, arkadaşımla bir yere. Hep annem götürmüştü beni küçükten beri. Saat on. İlk defa şey yaptığım için çok geldi. Arkadaşlar şu an yola çıkacağız. Yine yolda şey yaparız. Dinlenince falan haberiniz olsun. Fındıklar otobüsümüz yakıt almaya durdu. Biz de Emoş'la bir mola verdik. Temiz hava molası.
Temiz hava arkadaşlar, temiz hava çok önemli.
E, şunu öğrendik arkadaşlar. Biz yarın sabah yedi gibi İstanbul'da olacakmışız. Haftada bir bizim kullandığımız Yeni Aksaray tur vapurla geçiyormuş karşıya. Köprü kullanmıyormuş. Vapura binip araba vapuruna bindiği için daha hızlı gidiyormuş. O da bize denk gelmiş şansımıza. O yüzden biz daha erken gideceğiz İstanbul'a. Yani trafiği, köprüyü falan çekmeyeceğiz. O yüzden yes diyorum.
Merhaba.
Çok şanslıyız.
Merhaba.
Yeah. O yüzden hem otobüse bineceğiz aynı gün içerisinde, hem vapura bineceğiz, hem de köprüden geçeceğiz daha. Yok.
Hepsini yapacağız.
Hepsini yapacağım bu videoda. Hepsini göreceksiniz.
İstanbul bekle bizi.
Haberiniz olsun. O yüzden arkadaşlar öyle biz bir havamızı alalım şöyle. Son Aksaray havalarını. Çünkü biz iki üç hafta alamayacağız bu havaları. Hakkımız hayırlısı olsun arkadaşlar. Yine şey yaparız. Hadi görüşürüz.
Pardon abi.
Arkadaşlar çay içerek enerji depoluyoruz. Çünkü bedavaydı. Biliyorsunuz ben beleş falan çok severim çünkü. <laughs> Kayseriliyim. <laughs> Huyum konuşsun Kayseriliyim o yüzden. Eşeğe bak, tişörtle geziyor bak. Ben donuyorum böyle bak.
Hava bu arada çok sıcak arkadaşlar. Bu şeyden cam e, çaydan.
Aha gidiyor dayı. Kardeş gidiyor. Abi bizi almadın abi. Abi beni almadın abi. Arkadaşlar Ben şimdiden kan ter içinde kaldım.
Bak çok iyisin ha. Anasını.
Otobüs cayır cayır yanıyor, haberiniz olsun Emoş.
Arkadaşlar çok sıcak.
Arkadaşlar şimdi Açtı'ya geldik. Çiş molası verecek. Şöyle Emoş. Oldun mu oğlum? Allah. Ankara'dayız şu an. Mola verdik üç dakika. Akıtacak, helaya gidecek. Sonrasında ver elini. Akıtırım ben. Bir uyurum. Tabağına var ya Allah Allah. Hiçbir şey olmaz. Emre. Oğlum ya kaybolursa?
Burası ya.
İşte. İşte.
İşte bu ya, işte bu ya. Saat bu arada dört.
Akıt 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 akıt. Ben hala şu elimi şişirttim.
Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Arkadaşlar bu arada şöyle fit çek alın. Atakan abinin Kolombiyası. Bilerek giydim. Nispet olsun diye. Orada görsün de. Belki özlemiştir sivitini diye. Şöyle. Oğlum akıttık iyi hoş da. Otobüs giderse biz sıçarız ha.
Kaldık dayı, kaldık.
Emre.
Kaldık, yeminle kaldık.
Emre. Emre geç kaldık. Oğlum vallahi kalırız ha Ankara'da. Çantada kimsemiz de yok. Valizle gider vallahi. Yetiştik, bizi bekliyormuş otobüs de. Bak hemen gördün, hemen sigara yaktı çocuk. Hemen sigara yaktı. Çok korktum burada kalacağım diye. Hiç kimsem yok. Valiz de aşağıda bagajda ya. Çok korktum. Görüşürüz de.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi biz geldik İstanbul'a. Şu an Kadıköy'deyiz. yedi saat sabahın yedisi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi indik lan. Ali Beyköy otogarına geldik. Bizim çocuklar da geldi. Ah çocuğu.
İstanbul, ben.
Çocuğu Yusuf. <laughs>
Hoş geldin.
Sağ ol, sağ ol. Fındıklar şimdi Yufus geldi. Bizi şeye götürecekmiş kayıf altı yedirmeye. Emoş çok acıkmış. Dün anamızı ağlattı ya. Sabaha kadar horladı ya bu çocuk. Uyutmadı da beni eyvallah. Yufus da bugün çok sıkıntılı. Morali bozuk bilmiyorum. Kavga etmiş herhalde. Kahvaltı yapalım yine şey yaparız. Sağ ol. Arkadaşlar şimdi kahvaltıya geldik. Ee, Yusuf bizi şeye getirdi. Osmanlı kahvaltısıymış. Açılış bismillah, kapanış bismillah arkadaşlar. Besmele çekmezsen yemek yiyemiyor. Öyle. Öyle yani, haberiniz olsun. Bir şu kahvaltı yiyelim.
Bak özelliğe bak, çay bitiriyorum.
Hop.
Eyvallah.
Bitirdim. Anlık.
Şaka mı dayı? Emoş'u alayım abi bir tane çay. Eyvallah sağ olasın. Emoş doydu ya. Doydun Yufus.
Allah razı olsun, doyduk.
Sağ ol, sağ ol. Sağ olun arkadaşlar. Biz de doyduk çok şükür. Şimdiki durağımız Ortaköy'de bir eve gideceğiz arkadaşlar. iki artı bir. Allah izin verirse. Ev bakmaya geldim, İstanbul'a taşınacağım. Allah büyük bakalım. Önce bir ofise gideceğim ben. Bir ofis turu yapacağım. Ondan sonra bir Boğaz manzarasında bir kahve içeriz. Akşam da bilmiyorum. Bir Ortaköy'de ikindi namazı kılacağım. Sonrasına bakarız arkadaşlar.
Sultanahmet taksicisi Serkan.
Arkadaşlar Sultanahmet Taksici Serkan abiyle birlikteyiz şu an. Beşiktaş'a gidiyoruz. Emoş da burada. Serkan abi salla. De, hava da güzel.
Hava da çok güzel. Çok şanslısın bu arada.
Teşekkür ederim Serkan abi.
İstanbul'da on on beş gündür havalar çok kötüydü.
Sabah biraz soğuktu ama şu an çok güzel havalar. Bugün bir denizin tadını çıkarırız. Bir İstanbul'un tadını çıkarırız. Bir Eminönü falan, Beşiktaş falan filan yaparız.
Burası Bomonti. Bulunduğumuz alan.
Fındıklar şimdi Serkan abi bizi bıraktı. Şu an Beşiktaş Stadyumu'nun önündeyiz. Tüpraş şöyle göstereyim. İstanbul güzel ya. Öyle yani arkadaşlar, keyfini çıkarıyoruz.
Denize açılan yollar.
Her şehirde tüm caddeler denize açılsa sokaklara bakar mısın? Yani şu temiz hava bile insana var ya hani böyle moralini, motivasyonunu böyle pozitif etki eder yani. Çünkü O deniz lan. Yani deniz anasını satayım, anladın mı?
Deniz abi deniz.
Bir de şu stat şu deniz manzarası, denize sıfır falan.
Kokuyor ya.
Abi böyle bir şey yok ya.
Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş.
O yüzden arkadaşlar ben buraya geldim, kafamı sıfırlayacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Sadece moralimi, motivasyonumu ve tüm böyle sinir stresi bırakmaya geldim buraya. Burada şöyle olacağım. Tam pozitif, sonra vın geri mükemmel bir devam edeceğim. Şu an ben tatildeyim, kafa tatili, haberiniz olsun. Oğlum bugün hava çok güzel ya. Yürü. Şu an herkes burada. Bir de bugün cuma günü okul çıkışı. Karnesini alan buraya gelmiş. Çok yoğun ilgi var burada. Akın akın insanlar geliyor. Bu meşhur akaretler de var ya, o poz falan filan. Orası burası arkadaşlar. Gelin. Yani bu cadde boylu boyuna hep böyle oluyor arkadaşlar. Sabah akşam fark etmeksizin burası tıka basa dolu oluyor yani. Çok dolu oluyor yani. Normalde buraya mesela akşamlar daha fazla insan geliyor buraya ama şimdi bir de millet tanıyor gülüyor. Meşhur akaretler burada arkadaşlar. Gelin buyurun. Ne yaptınız kardeşim? Nasılsınız? Aa, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, sen nasılsın?
İyi kanka, nasılsın? İyi abi. İyi, siz ne yaptınız kardeşim? Aynen YouTube. Ne yaptınız kardeşim?
Açan mı abi?
Açacağım açacağım.
At abi.
Merhaba. Nasılsınız? İyiyim. Allah Allah. <laughs> Oğlum la gelsene la. La gel la. Allah Allah kameraman. Vallahi turistiz billahi turistiz, yemin ederim ya. Arkadaşlar şimdi vapurla Kadıköy'e geçeceğiz karşı tarafa. İnşallah iyi bir yer kaparız ya. Manzaralı bir yer. Sakın elini bırakma. Gel lan gel lan. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. İstanbul ya. Şu bile dayı adam var ya, kafasını sıfırlıyor ya. Bakar mısınız şuna? Ah İstanbul, İstanbul olalı. Arkadaşlar yani ben şu an çok iyi hissediyorum kendimi. Çünkü denizin kokusu, şu vapurun dalgaların çıkardığı ses anlayamazsınız. Dalgaların çıkardığı ses anlayamazsınız arkadaşlar. Allah Allah, Allah Allah. Ben şu vapuru çok seviyorum ya. Vallahi vapur için bak. Aleykümselam dayı. Şurası Üsküdar biliyorsunuz zaten. Burası Kız Kulesi. Geliyoruz zaten oraya da. Bugün sadece chill. Anladınız mı? Bugün sadece dinlenme günü, keyif çıkarma günü, tadına varma günü İstanbul'un. Haberiniz olsun. Fındıklar şu an Kadıköy'deyiz. Biraz e, Kadıköy çarşıda gezeceğiz. Sonra biraz moda turu atacağız böyle. Biraz buraları göreceğiz. Kadıköy'e hiç gelmedim. Ya geldim de hiç gezmedim. O yüzden biraz da bugün Kadıköy'e gezeceğiz. Öyle yani, haberiniz olsun. Beraber gezelim. Gelin gidelim çocuğu. Kanka modaya geldik lan. Moda sahili bu oğlum. Arkadaşlar biraz kafa dinlemeye geldik sahillere. Ben zaten sessiz sakinlerin hastasıyım. Burada gençler takılıyor. Park mark zaten gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an Moda sahilindeyiz. Biraz temiz hava almak istedik. Sahilde yürüyeceğiz biraz. Biraz da buranın keyfini çıkaracağız. Bakalım bakalım buranın ortamı nasılmış. Yani daha şey bura genç kesim hitap ediyor bence. Daha çok genç falan var. Zaten sahilde iyi olduğu için. Bak herkes taşta manitasını almış, arvadını almış şurada takılıyorlar falan. Herkes elinde alkolü var, birası var, osu var, busu var. Hepsi var ya, kafa rahat. Biz de geziyoruz öyle çocuğu çocuğu. Bakalım hayırlısı olsun. Bura güzel. Tam böyle geleceğim manitanı, takılacaksın. Keyfine bakacaksın. Öyle bir yer yani. Haberiniz olsun. Şimdi buradan şeye geçeriz belki arkadaşlar. Kadıköy çarşıya geçeriz. Bir de oraya bakarız veya Fenerbahçe mi ne varmış burada, oraya da gidebiliriz. Vara vara baktım. Şu an şöyle bakıyorum da yirmi bir yıldır Kayseri'de yaşıyorum. Çok şey kaybetmişim. Hayattan dolayı yani. Çünkü ne bir deniz gören bir şehirde, ne bir deniz olan bir suyu olan bir şehirde, ne başka bir şey. Yani kuru kuru İç Anadolu, kuru toprak yani. Güzel ama işte İstanbul farklı. Allah, şu karşıda zaten Ayasofya falan filan arkadaşlar görüyorsun. Dediğim gibi şu an anlık olarak Kadıköy Moda'dayız arkadaşlar. Şimdi rotamız başka bir yer. Belki çarşıya gideriz, belki Fenerbahçe Caddesi'ne oraya gidebiliriz. Gezeceğiz bugün, full gezeceğiz. Her yere gideceğiz. Yani görebileceğimiz her yere gideceğiz arkadaşlar. Bakalım hangisi daha iyi olursa arkadaşlar. Ama bugün full gezmeyi planlıyorum. Her yere görmeyi planlıyorum. Çünkü yani bir daha bu fırsat geçmez elimize ya rahatça. Zaten rahat gezemiyoruz da yani yine insanlar tanıyor, Allah razı olsun. Bir daha gelmez abi fırsat. Değil mi Emoş? Gelmez birader. Nereye geliyor yani? Fındıklar. Acımızdan öldük. Emoş'la. Karnımız doyurmaya geldik. Gözüm gönlüm karardı. Şu an çok kötüyüm. Emoş sen nasılsın?
Çok kötü.
Acıktın mı oğlum?
Çok acı.
Güzel yemeğimizi yiyelim. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Ben o kadar açım ki ne konuşacağımı bilmiyorum. Gözüm neyim karardı. Yemeği yiyeceğim. Yemeği yedikten sonra vapura bineceğim. Kayacağım karşıya. Bam bam bam. Canlarım şimdi yemeğimizi yedik. Karnımız doydu çok şükür. Şimdi bir Üsküdar yapacağız. Bir kız kulesi. Orada bir Polat Elif sahnesi çekeceğiz. Görürsünüz zaten. Oradan sonra da geçeriz karşıya Ortaköy'e. Keyfimize bakarız. Şu an yemek yedik, kendimize geldik. Enerjimiz tazelendi. Ama benim çok uykum var. Uykum çok ağır basıyor. Ama tam doymadım ben ya. Emoş bakacağız ama.
Bakacağız.
O yüzden önce bir varalım o şeye de Üsküdar'a, Kız Kulesi'ne. Sonrasına bakacağız. Akşam olmadan gidelim dayı da çok geç kalmayak. Ben çok yorgunum ama ya. Üsküdar'a şey yokmuş, vapur. O yüzden otobüse bineceğiz. Sarı otobüse. Umarım otobüs üç katlıdır. Ben üç katlı binmek istiyorum. Haberiniz olsun. Sarı otobüse binip şeye gideceğiz, Kız Kulesi'ne. Öyle yani. Oğlum nasıl bir durak lan? Abi şöyle yapacak. Şöyle gelecek bir tane levrek. Hissediyorum. Levrek gelir. Çıkar mı buradan levrek abi?
Şu an attığımızdan barbun çıkar.
Barbun.
Şu parmağınla parmağını bırak.
Lok. Köpek balığı gelir. Arkadaşlar şimdi oradan ayrıldık şu an. Kız Kulesi'ne doğru gidiyoruz. Biraz da Kız Kulesi manzarası izleyeceğiz Emoş'la. Şöyle. Şurada Kız Kulesi. Biraz oran tadını çıkaracağız. Çok güzel şehir ya İstanbul. Yeah.
İlk defa görüyorum ben.
Yani çok güzel abi ya. Sabah ayrı güzel, akşam ayrı güzel.
Aşık oldum ya. Aşık oldum.
Vallahi. Şurada kafanı sıfırlarsın, hiçbir şeyin kalmaz. Ya. Ha geldik zaten Kız Kulesi'ne. Ah İstanbul, İstanbul olalı. Şurada oturanlar çok şanslı ya. Mesela şu adam niye hak etti ki evi şura mesela, anladın mı? Yani şu adamın ne yaptı? Babası mı, İstanbul'un yerlisi mi? Anladın mı? Mesela şöyle bir şey. Ulan Kız Kulesi, ulan Kız Kulesi. Gel, gel. Şimdi arkadaşlar yeni bir challenge yapacağız. Ben buradan suya atlayacağım. Yüzerek Kız Kulesi ilk dokunan kazanır. <laughs> Çocuğu. Gel lan, gel lan, gel. Yazımı kışa çevirdin, kar yağdırdın başa.
Selam. Kalabalık bayağı. Yani şu an ben Polat oldum. Elif'imi özledim. Elif'im seni çok seviyorum. Seni çok özlüyorum Elif'im. Seni çok seviyorum hayatım. Elif'im. Her Polat'ın bir Elif vardır arkadaşlar, haberiniz olsun. Mevlam ayrılık vermesin. Tam çocuğusunuz. Tamam. Abone olun arkadaşlar. Fındıklar şimdi günü bitirdik. Çok şükür Allah'ın izniyle. Şimdi ofise geçiyoruz. Kafanın ofisine geçeceğiz. Orada bizi Bilal abi bekliyor. Bugün çok yorulduk. Çok güzel bir gün geçti. Çok verim aldık. Gezdik Allah gezdik arkadaşlar. Çok güzel şeyler çektik. Ee, Ortaköy'e yarın gideriz diye umut ediyorum. Bugün çok yorulduk. Zaten sabah yoldan geldik. Sabahın yedisinden beri ayaktayız. Şimdi dönüş zamanı, ofise gidiyoruz. Güne Boğaz manzaralı çok güzel bir vapurla geldik. Vadideyiz. Çok güzel bir tat. Buranın şeyi meşhurmuş. Tırlıçesi. Gelin bir bakalım isterseniz. Envai çeşit tatlı var. Her şey var arkadaşlar. Gayet iyi bu arada. Çok iyi. Fındıklar şimdi tatlımızı yiyecek, tırlıçemizi. Çay da ikram herhalde değil mi abi? Spesiyel. Çok iyi. Çok iyi lan. Reklam değil bu arada, para almadık. Canlarım ne ördünüz lan? Arkadaşlar şu an biz Beyoğlu'na geldik. Galata'yı neyim görecek? Cihangir'e gidecek. Ondan öncesinde sabah erken kalktığımız için kahvaltı yapamadık evde. Kahvaltı yapmaya geldik. Ee, şu an tarafında bir börekçiye geldik arkadaşlar. Şundan yiyeceğiz, yutacağım. Şu böreği ve pide var, kıymalı pide. Bunlar çay da var.
Çay var. Tamam.
Bunlar yiyecek. Sonra takılacak. Dünyanın en iyi kahvaltısı yemin ederim bence su böreği kahvaltısı arkadaşlar. Su böreğine üstüne yok. Çok seviyorum. Sen seviyor musun su böreğini?
Su böreğini tercih etmiyorum. Ama çok aç olduğum için yiyeceğim yani.
Biraz da bağıralım. Acayip açız.
Ben normalde
Saat şu an üç. Biz daha yeni kahvaltı yapıyoruz arkadaşlar. O derece yani manyak.
uyanamıyoruz arkadaşlar. Çok yoruyor bizi İstanbul valla.
Canlar şimdi geldik Galata Köprüsü'nün oraya. Çok kalabalık var. Emoş elini bırakma sakın ha. Vallahi kayboluruz, araya gideriz arkadaşlar, haberiniz olsun. Çok kalabalık. Bir de bugün perşembe olduğu halde kalabalık yani. Çünkü turistik mekan, herkes geliyor. Öyle bilginiz olsun. Güzel yer ama bakın çok kalabalık.
İlk defa görüyorum. Çok heyecanlıyım.
Vallahi.
Baksana şuraya.
Yukarı çıkalım hayatım. <laughs> Buraya sanırım üçüncü gelişim ya. üç veya dört olabilir.
Ben ilk, ilk.
Yani bu kadar kalabalık bu kuleye değer mi sence?
Değmez.
Ben de kararsız kaldım. Bu, bu insan kalabalığı olur mu dayı?
Dayı gidilmez ya.
Oğlum oha. Bir gelsene.
Buradan başlıyor evet. Dün var ya Ali. Dün şuradan başlıyordu bak.
Kaçta bir çıkışı?
Bilmiyorum ki.
Ne yaptın? Hadi çıktın, ne ördün?
Çık çıktım çık.
Yukarı çıktın, ne yaptın mesela? Ne konuştun?
E baktım.
Dua ettin.
E.
Allah'ım inşallah bu kızla evlenirim dedin. E, ne oldu?
İnşallah. Ne oldu?
Ne geçti eline? Oğlum evlenmedin, olmadı.
Evlenemedim. Bu aldattı seni. Aldattı seni.
Oğlum bakın böyle şey inanmayın. Bunlar batıl inanç. Çıkan herkes evlenmiyor, o yüzde bir ihtimal. Adam nikah kıyıyor hemen yukarı çıkarıyor. Niye? Yalandan.
He.
Galata'ya çıktım nikahım oldu tarzından.
He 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 he.
O yüzden sallamayın arkadaşlar. Biz burada bir kahve içecek, dolanacak biraz şöyle Galata Kulesi'ne.
Oğlum bir de çok büyük lan. Ben bu kadar büyük beklemiyordum.
Değil mi? Canlar geldik, haberiniz olsun.
Kız Kulesi.
Ne kız biliyorsun oğlum Galata.
E, Galata.
Ya çok da çocuğu. Çok da bir şey yok ama yani Galata yani bakın.
Cami oğlum lan.
Evet fındık, şu an Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndayız. Tarihi bir banka arkadaşlar, biliyorsunuz belki. Burası çok eski, rahat iki yüz üç yüz yıllık vardır, garanti ediyorum.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Burada şey de vardı sanırım. E, Bankasya.
Bak ya.
Kalk git.
Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Bura ne oğlum? Ali Celil, bura ne oğlum? Bura ney ney ney?
Boşuna yaşamışım. Yani ben kendi ülkemin böyle güzel şeylerini görmemişim, topraklarını falan. Yani boşuna yaşamışım. Şurası Ayasofya. Topkapı Sarayı şurası.
He.
Şurası Selimiye Camii.
Şuraya aslında bank atacaklar şöyle.
Lan o zaman çok kalabalık olur ya. Burası elit mekan ya kanka.
Hastalığa birebir ya kardeşim.
Oğlum hiçbir şeyim kalmadı lan. Tüm sinir, stres, kaygı, kalp çarpıntısı, her şey gitti.
Yemin ederim. Ben biraz oturup böyle burada bir şey içmek istiyorum ya.
Her şey, her şey. Canlarım şu an biz Karaköy iskelesindeyiz. Şu gördüğünüz Galata Köprüsü, Eminönü falan. Eminönü Camii arkadaşlar. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Ee, karşıdan e, Kadıköy'e ineceğiz arkadaşlar. Orada Ataşehir'e falan filan gidip yemek yiyeceğiz. Bilginiz olsun. Gel şöyle. İstanbul'da akşamlar bir başka güzel. Yani ben İstanbul'a aşığım zaten. İstanbul olalı hiç böyle bir görme hüzün. Oğlum çok iyi ya. Akşam daha güzelmiş. Eminönü falan. Ben senden gelmiştim ama. Şaka mı dayı? Oğlum Eminönü ayrı güzel. Köprü çok güzel gözüküyor falan. Atlarsın ki aradan. Sen de atlarsın. Atla bağlama. <laughs> Neyse biraz biz tadını çıkaralım manzaranın. Yine şey yaparız. Gelin hoş. Fındıklar şimdi biz şeye geldik. E, bir biçerdeyiz şu an. Ataşehir tarafındayız yemek yemeye. Muhammed kardeşim Muhammed Kendirci bizi misafir etti. Zaten samimiyiz arkadaşımla. Kardeşim dedi geldi gelip görüşelim falan dedik. Muhammed kardeşim misafir olduk. Yemek yiyeceğiz bir Adana usulü. Adana tat şeyleri falan, yemekleri falan. Sabahtan hep şey yemiyoruz zaten biliyorsunuz. Bir börek yedik sabah. Çok açız. Emoş tabağını yem kemiriyor. Kafa geri yani. Oğlan açlıktan. Yemekleri falan yesin, ciğerimi yer, ben size göstereceğim. Tamam ya, haberleşiriz yine. Fındıklar bunun ismi lokma ciğermiş dayım da Mehmet emmimin spesiyeli falan diyorlar. Şaka yapma. Ye bakalım Emoş şundan lan. Tut bakayım şunu oğlum. Allah Allah. Bir de ısır bakalım. Vay çocuğu. Biliyorsun ha Emoş. Şunun tadını bilenler bir alçaya yazsın bakalım ya, tadını bilenler. Arkadaşlar Muhammed Kendini Show. Şaka mı?
Kardeşim bu bizim çöp şişimiz.
Allah Allah. Spesiyel dayıcım.
Normalde elle daha iyi ama takipçilerimiz şey yapmasın.
Dayı hiç kafana göre istersen elinle yap. Aman kardeşim sikerim Türk tatlı. Sensin.
Acı biberle acı aran olmadığı için sana tatlı yapayım.
Çok iyi dayı.
Emoş baba sana da soğana gerek yok, soğan.
Limon.
Soğan, soğan.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hijyen sıfır. Bunu elle kullan. <laughs>
<laughs> Yapıyor yine öyle.
Hindistan sokak lezzetleri
Pakistan'daydı kardeşim. <laughs>
Şöyle atomdan attım sana.
Eyvallah.
Al kardeşim benim, hakkını ver onu, öldür onu.
Allah Allah. Arkadaşlar üç şiş, üç şiş Adana.
Of of of.
Bu sefer buna sadece soğan. Soğanlara nasıl?
Bu ince kıyım mı kardeş?
Aynen öyle. Bizimkiler makine işini yapmaz baba.
Soğan aram iyi.
Bizde hep elde. Sana tatlı biber koyuyorum.
Olur dayım.
Yağ akarsa alttan.
Kardeşlerim şimdi yemeğimizi yedik. Kayfe içiyoruz, Türk kayfesi. Emre sade içiyor, tam çocuğu olduğu için biz orta içiyoruz. Tatlımızı yemedik arkadaşlar. Bayağı oturdu bizi şu an Muhammed kardeşimle. Bura bir biçer Ataşehir'e. Herkes bekleriz. Zaten konum falan bulursunuz yazın. Bir biçer diye. Çok iyi ağırladı, Allah razı olsun Muhammed kardeşim de.
Kardeş şeref verdiniz.
Çok iyi ev sahipliği ağırladı.
Şeref verdiniz.
Burada kardeşimiz de var.
Şaka yapma.
Taha kardeşim. Kendi ailesine misafiriz. Şahin evde uyuyakalmış o biraz şakada. <laughs> Yine haberleşiriz arkadaşlar. Biz kahvemizi içiyoruz. Sağ ol.
Ya.
Çocuğu.
Camdan sonra geliriz. Ver ben çekeyim seni.
Severim ki.
Koklayacaksın hiçbir şey.
Tamam abdestliyim şimdi.
Bozulmaz oğlum, sen Şafi misin?
Tamam tamam. Yok. Tamam abi. Ay hoş lan.
Bunun niye ayarı böyle lan? Ha.
Sen doktor. O da var, o da var, o da var. Fatih abiye bırakmaya geldik. Güzel bir ev bırakacağız Allah izin verirse.
Bakalım eve ne olacaksa artık işte.
Yusuf falan. İnşallah beğeniriz evimizi abi. Yeni.
İnşallah, inşallah.
Çünkü sabahtan beri ev geziyoruz. Ben bıktım artık yani.
Vallahi billahi. Ben de çok sıkıldım ya.
Artık yerleşmemiz lazım bir eve. Sonra İstanbul ilgili başlasın. Umarım güzeldir ya. Bir ev turu da yaparız değil mi? Beğenirsek.
Yaparız yaparız tabii.
Okey. Nasıl?
Güzel. Balkona bak değil mi?
İyi gibi ya.
Burası yatak sığar mı buraya ya?
Abi bura yatak odası değil mi direkt?
Hı. Çok mu dar?
Sır. Seninki çok büyük. İdeal bence.
Bir tane dolap gelecek işte.
İyi gibi la Yufus. Ne diyorsun?
Yapma ya.
Güzel oğlum.
Oğlum para olduktan sonra hepsi güzel. Güzel evler buralar. Pahalı evler.
Tatlı evler, tatlı. Rahatta kal. Fındıklar şimdi ofise geldik. Bir şeyler yiyecek. Fatih abim dedi ki kardeşim gel sana çipislin olan ısmarlayayım.
Evet. Sen damak çikolata mı seviyordun?
Jelibon yiyeyim. Tamam abi. Bir daha mı sıfırdan mı yapıyorsun şey?
Sıfırdan vereceğiz şimdi. <laughs> Oğlum o kraker he.
<laughs> Abi krake.
Arkadaşlar Ali yaklaşık on gündür İstanbul'da, sırtımızda bir kambur oluştu resmen. Kendisi geldi gitmek bilmiyor.
Şu arkadaşlar bu arada Fatih abi gol atıyor.
Ama
on günde buradayım. İkinci, ikinci kez yüz yüze geldik. Çünkü ilk gün ilk gün selam verdi ya.
yo yo doğru söylüyor.
Ben senin takılacak adam mıyım dedi. Gitti.
Sek gitti.
<laughs>
İlk gün geldi, görüştük. Sonrasında kendisi gezmeye başladı.
Sonra zaten akşamda Trabzon'a gittik abi biz.
Evet, Trabzon'a gittiler.
Bir gün kaldık.
Orada gezdiler.
Evet.
Sonra geri geldi, burada gezdi.
Paramı geri istiyorum. Bir büyük getir.
Bana göre istiyorum. Aa, iade ediyorum.
İademi istiyorum.
Benim de belirsiz internet misin yani?
Evet. Ayağın peşinden koşacağım.
Evet. <laughs> Bu arada Enes Batur'la geçiyor, haberiniz olsun.
Hayır. Alakası yok arkadaşlar. Enes abi tanımak çok isterim. Kur'an çarpsın. Eğer bunu izlerse çıkarsa karşısına Kur'an çarpsın taş çok istiyorum.
Enes de seni sever. Enes de seni.
Enes abi cansın.
Bu arada az önce sahneyi iyi oynadı.
Teşekkür ederim. Şey mi fakir çocuk?
Aha, paket çok iyi.
Var mı diyor?
Evet. Karakteristik oynadım. Karakteristik.
Yaşanmış gibi değil mi?
Yani hayır.
Ali Celil gibi oynadın. Başka bir fakir çocuk böyle oynamaz mesela.
Nasıl oynamaz? Sen oynasana abi bir tane.
Her fakir... Ben oynayamam. Ben beceremem. Mesela oyunculuk yoktur bende. Sıfır oyunculuk. Ben hiç beceremem oyunculuk.
<laughs> YouTube olmasa diyor ya.
Yok, YouTube'da mesela hiç oyunculuk yapmam.
<laughs> Al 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 gel abi.
YouTube olmasa mesela hani bece hiç yapamazdım. YouTube evet,
YouTube olmasaydı yaprak tuvalet abi.
evet.
Mesela başkası nasıl oynardı bu oyunculuğu? Kendi karakterine göre.
Bu oyunculuk ya hani böyle duygusal işte biraz daha böyle ağlamaklı oynayabilirdi evet.
Ağlamakla.
Ama sen Ali Celil gibi oynadın.
Çünkü ben yaşadığım için abi. Ben hep yaşadıklarımı, ben çünkü zamanında jelibon yiyemezdik.
Evet.
Yıpranmıştık. O yüzden yaşadığım için rahat oynayabiliyorum.
Bunu niye dışarı bıraktın?
Abi ben hiç sevmem bunu biliyor musun normalde? Yine unuttuk siparişi.
Hı.
Gıcık çıktı. Şuraya. Gelsin ürünler de yiyeceğim hepsi. Tatlının hepsini. Tamam hepsini ben yiyeceğim. Sana hiç vermeyeceğim. Fatih Yasin.
Niye oğlum?
Ede. Ede.
Öderim abi, ne olacak, canın sağ olsun. Bu siparişte bir nokta seksen T L kazanç sağladım bu arada.
Çok iyi. Arkadaşlar Fatih Yasin açık adres vermek istiyorum.
Bu siparişte bir nokta seksen T L kazanç sağladım.
Allah Allah. Çok karlı değilim bu arada.
Çok.
Tutumlu bir erkeksin bu arada.
Tutumlu bir erkeğim.
Evet.
Gerçekten.
Fındıklar şimdi eve geçiyoruz. Emoş yolcu bugün.
Ben bugün gidiyorum.
Aksaray'a gidiyor. Şimdi ofisten çıktık. Takıldık biraz Fatih abiyle. Eve gideceğiz. Emoş'un valizini hazırlayacağız. Sonra Emoş'u bindireceğiz. Zaten yarın da ben gidiyorum. Bizim Musa'nın maçını izleyeceğim, Sarıyer'in maçını. Maçtan sonra ben de uçarak kaçacağım arkadaşlar.
İstanbul güzeldi be yani. Trabzon, İstanbul.
İstanbul maceramızın sonuna geldik. Aşağı yukarı az kaldı yani. Bugün yarın hepimiz ayrılıyoruz. Biz çok sevdik. Çok aşık olduk hatta. Keşke.
Ama yaşanmaz.
Yani yine olsa yine geliriz.
Yaşanmaz.
Buraya, ya burada yaşamayacaksın da.
üç, dört, dört, beş gün.
Burada geleceksin. Bir hafta maksimum takılacaksın, gideceksin.
Aynen öyle zaten.
Yoksa keyfini alamazsın buranın. Şimdi arkadaşlar bayır çıkıyoruz, ofisin bayırına. Oradan Vın Yusuf'un evine. Bunun valizi hazırlayıp go to the Hatay. Aksaray pardon.
Go to Aksaray.
Okey. Yine şey yaparız.
Okey. Tamam.
Görüşürüz.
Tamam.
Çocukları. Şah. Fındıklar dün e, vapurdan sonra çok yorgunduk. Yani direkt ofise geldik. Dün yine geldik ofise de. Çok yorgunduk, o yüzden devamı çekemedik. Geldik direkt uyuyakaldık falan. Şimdi arkadaşlar ofisteyiz. İçeride Bilal abi bekliyor. Gelin isterseniz. Oo selamünaleyküm. Eee abi
Ali Celil gelmiş gelmiş İstanbul'a, İstanbul'a.
Abi.
Ayak basmış hemen kafalar o bize.
Öyle memleketten bir haber.
Bir kara gözlüğe vurgun.
Bir Yusuf'umuz var.
Ali tutunca her tarafı oynuyor adam ya.
<laughs> Arkadaşlar dün çekemedik, çok yorgunduk. Ee, bugün ancak evimize gelebildik, sabah kalktık.
Ama İstanbul vlogu burada bitiyorsa Trabzon vlogu başlıyor.
Ofisteyiz. Trabzon vlogu başlıyor. Arkadaşlar biz de birkaç saat Trabzon'a geçeceğiz. Bizim ekiple beraber Bilal abiden Emre. Bilal abi biliyorsun söz vermişti Aksaray'dayken. Trabzon maç sözü. Şimdi bu videodan sonra da Trabzon'a gidiyoruz. Orada bir vlog geliyor, Trabzon vlogu. Haberiniz olsun diyorum. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Yorum atın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. İstanbul vlogu burada bitiyor. Kafanın ofisinde bitiyor. Haberiniz olsun. Cansınız.
Heyecanlı.
Rahatta kalın. Buradan Trabzon'a kaçacağız birazdan.
Hadi.
Haberiniz olsun. Allah'a emanet.
Kapa. Emoş kapat artık.
Varın cara. Hadi görüşürüz.
Kapat.
Abone ol lan.
Kapat lan.
Görüşürüz lan.
Hadi.
Canına yerim sağ ol.